Ya Muhammed Muhammed ve salatu ve sellem. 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 Ya Muhammed Muhammed ve salatu ve sellem.
Evet, e, sevgili seyircilerimiz, ikinci defa dinlediğimiz bu güzel düzenleme için Volkan Sönmez arkadaşımıza, değerli sanatçı kardeşimize de bu ekranlardan teşekkür etmiş olalım. Hocam, Hoca Ahmet Yesevi yaşadığı e, zaman diliminden bugüne hem mesajı hem de manevi iklimini e, güçlü bir şekilde sürdüren, emsali az bulunan, demin e, çok güzel bir cümle kurdunuz. E, Türkistan'da Hazret ifadesi kullanılınca o Hoca Ahmet Yesevi için kullanılır dediniz. O büyük pir, Pir-i Türkistan Hoca Ahmet Yesevi. O e, büyük insanın o güzel mesajından bugünün insanlığının ne anlaması gerektiği konusunda neler söyleyebilirsiniz bize?
Şimdi Ahmet Yesevi'nin bugünün insanına mesajı olmasa Ahmet Yesevi'yi biz ölümünün, yani fani dünyadan göçünün sekiz yüz ellinci yılında bugün burada anıyor olmazdık. Bu bile başlı başına Ahmet Yesevi'nin günümüz insanına da bir mesajı olduğunu içeriyor mahiyet itibariyle. Ama Ahmet Yesevi'nin, ben ilk bölümde de söyledim, eserine baktığımız zaman biz işte onun neden böyle bugüne de sekiz yüz elli yıl sonra tekrar onun anılmasını gerektirecek bir tesir oluşturduğunu görüyoruz. Burada daha önce hiç planlamadığım şekilde burada az önce açtım.
Gözümüzün önünde oldu hocam.
İşte Diyanet Vakfı'nın yayınladığı neşre bakarsa arkadaşlarımız orada kırk dokuzuncu Hikmet'in sayfanın en sonunda bir kıta var. Bakın sadece bir kıta, dört satırda Ahmet Yesevi ne söylüyor? Zamane ahir olsa akıl gider. Bakın zamane ahir olsa, yani dünyanın son dönemi gelse akıl gider. Bakın aklın gitmesini kötü bir şey olarak söylüyor. Yani nedir?
Kıyamet gibi.
İşte yüksek yüksek binalar yapılır, şu olur bu olur diye rivayetler vardır. Bunlardan bir kısmı hadislerden kaynaklı sözlerdir. Ama burada Ahmet Yesevi ahir zamanı aklın tutulması dönemi olarak tarif ediyor. Bakın burada tek başına bu cümleden biz Ahmet Yesevi'nin akla ne kadar önem verdiğini çıkartabiliriz.
Bir mutasavvıf söyle. Yani bugün aklınızı bırakıp gelin diyenlerin yanında bu mesajı bin yıl önce vermiş bir mutasavvıftan bahsediyoruz.
Evet. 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 Ademoğlu birbirini tutup yer. Bakın bugün dünyanın değişik coğrafyalarında ve özellikle Müslümanların nesneleştirildiği coğrafyalarda Irak'ından Suriye'sine kadar ölen insan sayısı, hayatını bombardımanlarla kaybeden insan sayısı artık çetelesi bile tutulamayacak sayılara ulaşmıştır. Yani insanoğlu birbirini tutup yemektedir. Neyle? Modern silahlarla, teknolojinin getirdiği üstün donanımlı silahlar bugün insanların birbirini yemesi için kullanılmaktadır. Sonra ne diyor? Dünya için iman İslam dinini satar. Bakın bugün İslam inancının metalaştırılması, dünyevi çıkarlar için İslami değerlerin içinin boşaltılması, bütün kalbi hassasiyetini yitirmemiş Müslümanların yakındığı bir husustur. Bu insan hangi cemaatte olursa olsun veya hangi tarikata mensup olursa olsun yahut da bağımsız bir İslami entelektüelin dahi bugün rahatsız olduğu bir şeydir. İslami kavramların içinin boşaltılması. Ne bileyim, hiçbir kimse alınmasın, Miraç Tekstil diye bir firma kurulması mesela. Yani dini sembollerin çok alakasız yerlerde ve tamamen ticari kaygılarla kullanılması. Bakın ne diyor? Dünya için, yani kar için, ticareti için iman İslam dinini satar. Yani bu ne kadar ağır bir cümledir ve bunu Divan Hikmet'te işte biz nerede okuyoruz? kırk dokuzuncu Hikmet'in yüz kırk dokuzuncu sayfanın son kıtasında akıllılara bu sözleri diyesim gelir. Bakın bu sözleri diyor anlaması için insanların bir akli fark mertebesinde olması gerekir diyor. Bunu bu sözü diyor ben diyor akılsızlara söylesem yani diyor bir kârı olmaz.
Ne kar?
Çünkü diyor bunu anlayabilmek için bir düzey gerekir diyor. Ve aynı e, hikmetin en son kıtasını da okudum. Bakın şöyle söylüyor. Kul Hoca Ahmet dünyayı görsen bırak kaç. Yani dünya dediği şey, dünyayı üzerinde gezdiğimiz şey değil, dünyalık metalar. İnsanı Allah'tan alıkoyan her şey dünyadır tasavvufa göre. Buna tasavvuftaki özel ismiyle masiva denir. Allah dışındaki her şey dünyaya dahildir. Dünya ve dünya içindekiler diye ifade edilir. Yani diyor ki dünyalığı bırak kaç, zikrini deyip tarikatın yolunu aç. Zikri vurguluyor burada. Yani Allah'ı yad etmek, Allah'ı hatırlamak anlamında ve tarikatının yolunun bu olduğunu söylüyor. Ayet hadis sözü ile gevherler saç ve ayet ve hadisi vurguluyor. Bakın dikkat edin. Yani şimdi bunu hiçbir şekilde planlamadık. Şurada tevafuken karşımıza çıkan bir hikmetten erenlerden inci ve cevher alasım gelir.
Evet.
Yani erenler sözünden orası bir inci ve cevher hazinesidir, alasım gelir diyor.
İnci ve cevher nerede olur hocam?
Evet, anlatabildim mi?
Derinlerde olur değil mi? Ne güzel.
Yani işte burada özellikle ben daha önce de birkaç yazımda vurguladım. Hatta şöyle bir şey kısaltma yaptım. T A T diye. T A T. Türk, akıl ve tasavvuf. Yani bugün Türk Müslümanlığı dediğimiz bir şey varsa bu Türk'ün Müslümanlığıdır. Aklı önceleyen, akla önem veren bir Müslümanlıktır. Çünkü İslam'da bile emirlere muhatap olmak için akli dengesinin yerinde olması gerekir. Yani bir insan meczupsa yahut da akli e, melekelerini yitirdiyse o mükellef olamaz.
Mükellef olabilmesi için.
Ve tasavvufi bir İslam algısı. Yani şunu söylemek istiyorum. Ahmed Yesevi'nin yürüdüğü alan bir yönüyle irrasyonel bir alan olduğu halde irrasyonel, rasyonel zıttı olarak rasyonelize edilemeyen, aklileştirilemeyen demektir. Böyle bir alandır. Maneviyat alanı böyle bir alandır. Ölçüye, biçiye gelmez. Yani bir insanın ne kadar Allah dostu olduğu bir barometreyle ölçülemez. Ama Ahmed Yesevi'nin algısındaki İslam yahut da onun algıladığı İslam tasavvufu suprarasyonel diye ben adlandırıyorum. Yani akıl ötesi bir alandır. Mesela Miraç olayı tamamen suprarasyonel bir alandır. Yani bunu akli duygularla izah etmeye kalktığınızda bugün işte bazı müfessirlerin, günümüz müfessirlerin yaptığı gibi işte Miraç'a asansör dersiniz, Burak'a bilmem başka bir teknik cihaza benzetirsiniz. Anlatabildim mi? Halbuki Burak Burak'tır, Miraç Miraç'tır, İsra İsra'dır. Yani bunlar olduğu gibi kabul edilmesi gereken üst <clears throat> düzeyde olan terminolojidir.
Dolayısıyla günümüz insanı Ahmet Yesevi'nin mesajını almak istiyorsa, bunun tekrar altını çiziyorum. Divan-ı Hikmet'i alacak, okuyacak. Bakın az önce bizim yaptığımız gibi. Eğer insanın algı düzeyi belli bir zeka düzeyindeyse ve İslami bir hassasiyeti varsa, ki müminlerde hepsinde bu olması gerekir ve olur, e, mutlaka Ahmet Yesevi'den istifade edeceklerdir.
Hocam şimdi Hoca Ahmet Yesevi Vakfı Başkanı değerli hocamız Erdoğan Aslı Yüce mesaj attı. Programı takip ediyorlarmış. Sizlere de selamları var. Ee, hakikaten ekranda çok e, büyük bir coşkuyla takip ediliyor Hoca Ahmet Yesevi. Ee, peki hocam, e, Hoca Ahmet Yesevi'den insanlığın genel manada alması gereken mesajlardan bahsettik. Birazcık daha özeline gidersek, Türk Milliyetçiliği Hareketi içerisinde ve ülkücü hareket içerisinde bulunan gençler, ki bu hareket aynı zamanda bir ahlaki hareket ve umdelerinden bir tanesi de ahlakçılık olan bir hareket. Hoca Ahmet Yesevi'den nasıl beslenmelerini, istifade etmelerini tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etmeleri gerektiğini söylersiniz?
Şimdi ülkücü gençlerle, ben Ankara'da yaşıyorum ve gerçekten hem Ülkü Ocakları Genel Merkezi ile hem üniversitelerdeki teşkilat mensubu ülkücülerle çok yakın ilişkilerim var. Yani bazen gelip bana bazı kafalarına takılan şeyleri soran insanlarla, bizim ülkücü gençlerimizle karşılaşıyorum. Şöyle söyleyeyim, yani bazı şeyleri tekrar tekrar vurgulamamız gerekiyor. Mesela ben zannediyorum Türklük, şuur ve gururu, İslam ahlak ve fazileti sözcüğünü okuduğumda zannediyorum ortaokul son sınıf veya lise birinci sınıf öğrencisi olabilirim. Daha sonra Dokuz Işığı okuduğumda Dokuz Işık'ın milliyetçilik, ülkücülük, ahlakçılık diye devam ettiğini hatırlıyorum. Dolayısıyla gerek Alparslan Türkeş'in yetiştirmek istediği gençleri vasıflandırırken kullandığı bir sözcük vardır. Gerçekten çok önemlidir. Yüksek vasıflı Türk olmanızı istiyorum demiştir. Yani burada bakın, yüksek vasıflı Türk denildiğinde ahlaken belli bir kaliteyi tutturmuş bir gençlik hedeflediğini yolun başında beyan etmişlerdir. Ve dolayısıyla ülkücü hareketin yeniden e, kendi kökleriyle buluşması ve yeniden ruhani bir dirilişle adeta neşv-ü nema bulması için mutlaka bu esaslar üzerinde durmamız gerekiyor. Yani bugün ülkücü kelimesi gerçekten bir marka değerdir. Yani bunu çok net olarak söylüyorum. Türk milliyetçisi olabilir. Bazı insanlar diyebilirler. Yani diyelim ki ülkücü hareket diye bir şey de yokken Türk milliyetçiliği vardı. Bunu elbette bizler biliyoruz. Yani Türk milliyetçiliğinin köklerini ta Orhun abidelerine kadar götürmek en doğrusudur. Belki ondan daha da önceye götürülebilir. Metehan'ın toprağını isteyen insana savaş açmasına kadar götürülebilir. Bunlar Türk milletinin tarihte varoluşuyla birlikte Türk milliyetçiliği olmuştur. Ama ülkücü hareketin teşekkül ve tekevvün ettiği bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren hareketin lideri başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ahlak vurgusunu yapması gerçekten çok önemlidir. Çünkü bir insan, nitelikli bir insan olmadıktan sonra onun herhangi bir siyasi harekette yahut da herhangi bir devlet makamında yüzümüzü ağartacak işlere imza atmayacağı ayan beyan görülmüştür. Bunun çok acı örneklerini de yaşadık. Bütün sıkıntılar ülkücüyüm diyen insanların ülkücülüğü temsildeki zaaflarından kaynaklanmaktadır. Bugün ben yeryüzünde şunu söyleyebiliyorum. Yani bunu benim dostlarım bilirler. Yeryüzünde tek ülkücüyüm diyen insan kalmasa Doktor Hayati Bice ülkücü kimliğinden asla vazgeçmez demişimdir. Bu bir iddiadır. Ama önemli bir iddiadır.
Şerefle.
Bütün ülkücüler de bunu diyebilmeli. Ama bunu derken ülkücü vasfının gerektirdiği ahlaki donanımından zerre kadar taviz vermemek zorundadır. O zaman işte bizim kendimiz diğer insanların nezdinde bir kıymeti harbiyemiz olur. Aksi halde Evet, aksi halde çokluk duygusuyla övünmek bir aldatmacadan itiba-, ibaret kalır.
İslam ahlak ve fazileti.
Yani sayımız çoğalsın, evet çoğalsın ama her bir insanımızın da kalitesi de yükselsin. Ve o zaman toplam kalitesi yükselmiş olan bir ülkücü hareketi engellemeye gerçekten de hiç kimsenin gücü yetmeyecektir.
Evet. Hocam, e, Hoca Ahmet Yesevi'nin o ahlak çizgisi Hazreti Peygamber'in ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim hadisi şerifini bize hatırlatıyor. Aslında yüce yaratıcının kullarının fiillerine, ibadetlerine bir ihtiyacı yok. Aslında bütün bu disiplin iyi insan olmak, ahlaklı insan olabilmek, Hazreti Peygamber'in Hazreti Allah'ın ahlakıyla sıfatlanabilmek gibi aslında bir özü, öze ulaşmayı bize emrederken ne yazık ki e, somuta indirgediğimiz o amel kısmı haricinde o ahlakı güzelleştirme kısmında biraz e, herhalde bu yüzyıllara doğru ihmaller artmış durumda.
Tabi burada tasavvufun öğretisinde şu vardır. Bir insan durup dururken nefsin dereceleri vardır. Nefsin e, bir kemale ermesi için geçeceği aşamalar vardır. Bunlar tasavvuf literatüründe işlenmiştir. Nefsi emmareden başlar ve nefsi safiyeye kadar yedi mertebeden geçildiği söylenir ama bunlar durup dururken olmaz. Bunun için insanların öncelikle kararlı olması gerekir ve daha sonra da haramlardan kaçınarak ve helallere yaklaşarak, yani Allah'ın yasakladıklarından kaçınıp emrettiklerini yerine getirir ki Divan-ı Hikmet'te zaten biz bunu birçok hikmette görüyoruz. Mesela sempozyumda çok ciddi bir bildiri. Ee, Konya'dan katılan bir arkadaşımızın sunduğu bildiriydi. Divan-ı Hikmet'teki emir ve yasaklar konusuydu. Yine demin söz edecektim ama şimdi söz etmemde de sakınca yok. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden bir anatomi profesörü olan arkadaşım Profesör Doktor Hilmi Özden bir bildiri sundu. Bildirinin adı neydi biliyor musunuz? Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet'indeki embriyolojik bir işaret. Ve sempozyumun en ciddi bildirilerinden birisiydi bu. Yani çok insanın dikkatini çekti. Yani embriyoloji nedir? İnsanın ana rahminde belirmesinin aşamaları. Bunun Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet'inde izi var. İnanılmaz bir şeydir bu. Yani siz üstün nitelikli, yüksek vasıflı bir Türk olduğunuzda gerçekten önünüzde büyük alan açılacaktır.
Ne güzel hocam. İşte e, o tasavvufun aklı ihmal etmeyen yönü bugün e, enteresan bir şekilde geri plana bırakılmış. E, size göre hocam günümüzdeki tasavvuf aslında meşhur olan tasavvuf, yani burada hiçbir tasavvuf ekolünü bir genelleme içerisinde kötülemek gibi bir niyetimiz yok ama bu işi meslek e, haline getirmiş. E, bugünkü tasavvuf ile Hoca Ahmet Yesevi tasavvufu arasındaki farklar nelerdir size göre hocam?
Şimdi bu programı duyurduğunuzda ben de paylaştım biliyorsunuz. Sanal medyada duyurunuzu paylaştığımda Isparta Üniversitesi Süleyman Demirel Üniversitesi'nden bir ilahiyat akademisyeni arkadaşımız bana şöyle bir mesaj iletti. Yani burada onu belirtmek isterim. Eskiden ruh için, yani ruh bedende esirdi ve tasavvuf bedende esir olan bu ruhun kanatlanıp tekrar arş-ı illiyine çıkması için bir vasıtaydı. Ama bugün tasavvuf ehli olan insanlar tarikat içine insanları hapsederek, yani hapishane içinde bir hapishane oluşturma gibi bir tarz geliştiriyorlar. Siz ne, de, ne düşünürsünüz gibi bir soru yöneltti bana. Daha doğrusu sayfasında böyle bir paylaşımda bulundu ve bunu da cevaplandırmamızı istedi. Gerçekten tasavvuf insanı dünyevi bağlardan azat etmektir. Yani iyi bir sufi yeryüzünde Allah'tan gayriye kul olmamak kadar büyük bir özgürlük olamaz. Siz dünyaya kul olmayabilirsiniz ama ailenize kul olabilirsiniz. Bazı insanlarda gördüğümüz gibi kadına kul olabilirsiniz. Hatta öyle ki insan çok sevdikleriyle imtihan edilir diye bir söz vardır tasavvufta. Yani kendi çocuğunuz sizin için bir imtihan olabilir. Yani sizin makamınız çok heveslendiğiniz bir, diyelim ki bürokraside en yüksek makam nedir? Bir müsteşarlık makam. Bir Müslüman için imtihanı kaybettiği bir arenaya dönüşebilir. Gerçekten bu nedenle tasavvuf insanı Allah'tan gayrı her şeyden özgürleştirme yöntemidir. Ama bugün Türkiye'de izleyebildiğimiz, dışarıdan görebildiğimiz ve bazen de yakından da görebildiğimiz ekollerde bu algı ne derece gerçekleştirebilmektedir? İşte bugün gerçekten tasavvufun teorisiyle uygulanan tasavvuf arasında ciddi bir e, açmaz meydana gelmiştir. Az çok e, tasavvuf literatürünü bilen entelektüel gençlerimiz bazı yapılanmalara gittiklerinde akıl dışı ve sömürüye dayalı uygulamalarla karşılaşmakta ve bazen tasavvuftan tamamen zıt, tamamen yüzde yüz farklı noktalara savrulmaktadırlar. Bunları gördüğümde gerçekten benim yüreğim incinmekte, acımakta ve üzülmekteyim. Ama bunun için mutlaka sahih İslam tasavvufunun, Türk'ün anladığı, Yesevi'nin vaaz ettiği tasavvuf anlayışının bir nüve olarak bu ülkede, bu topraklarda yaşatılması dünya içinde bir gereklilik. Buna bütün kalbimle inanıyorum ve bu yolda insanlarımıza, özellikle ilahiyat akademisyenlerimize büyük görevler düştüğünü düşünüyorum.
Hocam yedi tane eseriniz var bu kapsamda. Yarın da bir imza gününüz var. on Mayıs saat on yedide Üsküdar'da yayın evinde bir imza gününüz var. Değerli izleyicilerimiz, bu imza gününü hocamızın web sayfasından ve sosyal medya sayfalarından takip edebilirsiniz. Yarın hocam kitaplarını imzalayacak. Bu yedi kitap içerisinde sizin açınızdan, hani e, sormak belki abestir, hangisini özellikle e, diye sorabilir miyiz? Hangi eser sizin açınızdan daha ön plana çıkıyor hocam?
Şimdi kısmen ilk giriş sorunuzda bahsetmiştim. Türkistan Rüyası bir roman tarzında yazıldı. Ama romanın başında şöyle bir şey var. Otobiyografik bir roman tarzındadır. Kahramanların bir kısmı gerçek isimleriyle, bir kısmı benzer çağrıştıracak isimlerle kaydedildi. Otobiyografik bir roman tarzındadır ve şöyle bir ibare koydum ben onun başına. Bu kitapta yazılanların hepsi gerçeklerdir ama gerçeklerin hepsi yazılmadı diye. Ve çok hayret ettiğim bir hususla karşılaştım. Orada benim Kazakistan'da gördüğüm bir rüya üzerine kurgulanmıştır. Birçok böyle aklı başında entelektüel kaygıları olan insanlar bana şunu sordular. O rüya gerçekten görüldü mü? Yoksa bu kurmaca mı diye. Çünkü maneviyat açısından bugün yaşadığımız zaman o kadar çoraklaşmış ve kurumuş ki insanlar bu tür şeylerin tarihte, menkıbelerde yaşanmış olabileceğini ama bugün artık bunların olamayacağı gibi bir ön kabulle davranıyorlar ve gerçekten ben bunu hayretle karşıladım ama inşallah bunun devamı olan bir eser daha planlamış durumdayım.
Olabileceğine ihtimal vermiyorlar.
Orada biraz daha işte Ahmet Yesevi'nin anlattığı tasavvuf anlayışını biraz daha derinlemesine incelemek istiyorum ve bunu okurlarımla paylaşmak istiyorum. Çünkü eserde ben e, Doğu Türkistan meselesinden Kerkük meselesine kadar, Alparslan Türkeş'in e, hedeflerinden Galip Erdem'e kadar bütün ülkücü hareketin bilinen isimlerinden de anekdotlar var. Ve mesela Türkistan'daki misyonerlerin çalışmaları, bugün Orta Asya'da, Türkistan'da yaşanan tasavvuf, oradaki aksakallarla görüşmelerimiz, bunlar bir roman tarzında bir araya getirildi. Aslında ben bunu bir yerde ailemizin hikayesi olarak yazdım ama gördüm ki bütün e, Türkçe okuyup yazan insanların e, bu tür bilgileri tekrar hatırlamaya, tekrar düşünmeye ihtiyacı var. Dolayısıyla tabii ki Ahmet Yesevi'nin eserleri asla, e, yani o benden kaynaklanan bir değer değildir ama benim yazdığım eser olarak özellikle Türkistan Rüyası kitabımı özellikle bugünün üniversiteli gençlerine ve aydınlarına özellikle tavsiye etmeden geçemeyeceğim.
Kesinlikle. Hocam, Türkistan Rüyası içerisinde somut, tarihsel hangi şahsiyetler var? Biraz da seyirciye bu noktada bir ayak verebilmek için kimleri görebiliyoruz Türkistan Rüyası'nın içerisinde?
Mesela ben şeyi anlattım. Doğu Türkistanlı Uygur Abdülmecit Kaşgari, kitapta Abdülhamit Kaşgari olarak anlattım. Onun ağzından Doğu Türkistan'daki Çin zulmünü yaşanmış olaylar ekseninde birebir anlattım. Yine Bağdat'ta bir pidecide karşılaştığım bir Kerküklü ustanın ağzından ta Saddam döneminden, hatta bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz Türkmen katliamı döneminden bugüne kadar bütün Irak Türkmenlerinin yaşadığı dramı dile getirdim. Yani bunlar gerçekten hakikaten e, okuyan okuyucu biraz faydacı bir yaklaşım sergiledim ben. Özellikle e, son zamanlarda zaten romanlarda böyle bir şey var. Yani insanlarımız zaten kitap okumuyor. Ama okuyabilen okuyucular en azından kitabı okuyup bitirdiğinde bilgi dağarcığında ve zihninde ve gönlünde kalıcı izler bırakabilsin diye seçilmiş olaylar söz konusu. Ve tabii ki orada en önemlisi Ahmet Yesevi ile benim aramdaki özel ilişki söz konusu. Onu da mümkün olduğu kadar sadeliğiyle anlatmaya çalıştım ve tabii bu kitapla ilgili çok enteresan bir şey de bu zamanda yaşamış ve yakınlarda vefat etmiş olan, Beylerbeyi'nde metfun olan, iki bin on dört yılında iki bin dört yılında vefat etmiş olan Mustafa İhsan Karadağ Efendi'nin kitapta geçiyor ismi ve o da kendisi bana kendi vefatından altı yıl sonra evladım kitabını neden yayınlamıyorsun diye rüyada görünmesiyle bu kitap okur önüne geldi. Böyle bir özelliği de var. Dolayısıyla bugünün okuru bu kitapta çok şey bulacak. Teşekkür ediyorum.
Hocam, hakikaten bütün eserleriniz çok kıymetli. Ben değerli izleyicilerimizin yerinde olsam yarın hem hocamın imza gününe katılırdım hem sohbetinden istifade ederdim. Kıymetli kaleminden bir hatıra kitap edinirdim. Bunu yapmak isteyen arkadaşlarımız on Mayıs saat on yedide Üsküdar'da yayın evinde bulunabilirler. Yayın evi ve adresini hocamın sosyal medya hesabından takip edebilirsiniz. Değerli hocam, Kıymetli zamanınız içerisinde bize zaman ayırdınız ama Hoca Ahmet Yesevi'yi üç yüz altmış beş gün konuşsak herhalde kifayet edemeyiz onu anlatmaya. Ama en azından başlamış olduk. Biz bütün konuklarımızdan e, süre açısından yeterli e, edinimi sağlayamadığımız için bir sonraki program için söz alarak konuklarımızı uğurluyoruz. İnşallah bir başka programda sizleri yeniden ağırlamayı arzu ederiz. Siz son söz olarak Hoca Ahmet Yesevi zımnında ne söylemek istersiniz?
Şimdi e, bu yıl bana Ahmet Yesevi ile ilgili konferans, sohbet, seminer talebinde bulunan arkadaşlara ben duyuru metninde, afişlerinde şunu kullanmalarını istiyorum. Ahmet Yesevi'yi anlamak başlığını diyorum tercih edin. Çünkü artık Ahmet Yesevi'yi ülkemizde çok insan tanıyor. Gerçekten de ansiklopedik olarak Ahmet Yesevi'nin hayatı ve işte eseri konusunda çok ciddi bir birikim meydana gelmiş durumda. Ama bugün bizim ihtiyacımız özelde Türk milliyetçilerinin ve ülkücülerin ve genelde bütün Türklerin ve hatta global anlamda bütün insanlığın ihtiyacı Ahmet Yesevi'yi anlamaktır. Bunu altını çizerek bu programda da vurgulamak isterim. Ahmet Yesevi'yi anlamak için de eserine müracaattan daha iyi, daha emin, daha kısa bir yol yoktur. Yani Divan Hikmet'le tanışalım, Divan Hikmet'in içine dalalım, Ahmet Yesevi'yi anlayalım.
Ne güzel. Hocam ne iyi ettiniz de geldiniz. Değerli seyirciler, bugün Hoca Ahmet Yesevi'yi anlamaya, konuşmaya çalıştık. En azından Hoca Ahmet Yesevi deryasına bir adım attık. Konuğumuz Doktor Hayati Bice'ydi. Ülkücü Yazarlar Derneği Genel Başkanı. Hocam tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle diyorum. Değerli seyircilerimiz, Önce Söz Vardı'dan bu akşamlık bu kadar. Haftaya görüşmek ümidiyle inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum.